Selamlar. Bugün sizler için mini bir Valorant gameplay çekmek istedim. Çünkü rekabetçi çok uzun sürüyor. Ben de düşündüm, dedim ki Spike Rush girebilirim. Ee, bugün sizler için Spike Rush oynayacağım. Benim main'im de Killjoy. Ee, ben Killjoy'la birazcık daha sakin oynayan bir insanım. Birazcık daha geriden tutarım saydı. Ee, bugün size nasıl oynadığımı göstereceğim. Umarım zevk alabileceğiniz bir video olur. Ee, bugün size e, Killjoy ile nasıl M V P olunur onu göstereceğim. Hadi isterseniz hep birlikte izleyelim.
Spike'a hücum.
Killjoy! Alarm botunu ödünç verdiğin için sağ ol kız. Patlayıcılarla çok acayip oluyor. Hiç öyle denedin mi?
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
O, o da her zaman. Mid var. Kısadan geliyor bir tane.
A mı oynayacaklar B'ye? B'ye bir kurmalı mıyım bilmiyorum.
Kısadan geliyor aynı.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Kısa iki, kısa iki. elli iki vurdum yoruyor.
Buldum.
Son otuz saniye.
Ah, gitti tabii. Sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam kafadan.
Çekilin yolumdan.
Aa!
Karşıdaki Phoenix kendini ölümsüz zannediyor. Ona ölümlü olduğunu hatırlatma vakti geldi.
Tarek gitti. Sarmal bomba yolda.
Ölümüne kankayız be Killjoy.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
İş tamam. Şahin uçtu.
Aa, aa.
Tam B iki olur ya.
Dönüyorlar.
Sola B'ye geçsene. Gerçi oradan yakalayabilirsin belki ama çok güzel.
Son otuz saniye.
Buzu koyuyorum.
Mid'deler.
Tam kuramazlar. Uzun var zaten.
Buldum.
Evet, şuraya.
Son on saniye.
Sarmal, sarmal bomba çıktı. Ultim hazır. Taretimiz gitti. Geri sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Vurdu beni ya. yüz kırk bir vurdum da.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oyun kastı.
Şimdi rüzgarı arkamıza aldık.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Çatırdattım.
Bot dönüyor.
Tut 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 tut.
Silindi.
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Değişken silindi.
Oğlum ace verme.
Ağlayacağım şimdi ya.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç? Ultim hazır.
B temiz şu an.
Son otuz saniye.
Buzu kırıyor galiba.
Geri sayım başladı.
Spike yerleştirildi.
Çekilin yolumdan.
Reis, moral vermekte üstüne yok.
Taraf değiştiriliyor.
Sağ ol.
Ne var?
Tarek gitti.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Silah var.
Av vakti.
Görüş sağlıyorum.
Drone gönderiliyor.
Good.
Bomba dostum yolda.
Alarm botu çıktı. Botu geri çek. Bot dönüyor.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Taret gitti.
Ah be.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, çok özür dilerim.
Çekilin yolumdan.
Arkası yok.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Harika ya.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Ölmüş müsün kanka?
Süre harekete geçiyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Av vakti. Paralandı.
Alarm botu çıktı.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Taretimiz gitti.
O solda da adam var. Solda da adam var.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Girelim abi. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Bekliyorum kanka, bekliyorum.
Senin de benim için, benim için bir sürü slow attım lan.
Son sayı.
Vakit tamam.
Ha.
Gömelim onları.
Kanka.
Taret gitti.
İyiydi iyiydi.
Ultim var, isterseniz direkt girelim.
İleriyi tarıyorum.
Alarm botu kuruluyor. Geri sayım başladı.
Ara ve bul. Birini buldum.
One one.
Birini buldum.
Bir tane daha vurdu.
Ah, gitti taret.
Biri midde.
Spike yerinde.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Drone gönderiliyor.
Buldum.
Çanta yolda.
İkisi kafasına gitmiş.
Biri garajda.
Fişi çekildi.
Aa, market market market.
Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti abi, gitti el. Bu adam oynayamaz.
Kazanan alır.
Gel sana ejder atayım.
Av vakti.
Görüş sağlıyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Botu geri çekiyorum.
Oo, oha. Adam çok iyi tek atıyor lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Oh.
Adam çok iyi vandal oynuyor bu arada.
Surprise.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çekilin yolumdan. Ultim hazır.
Savunucular kazandı.
Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık.
Hadi kurt olduysa.
Evet, videomun sonuna geldim. Sizler için kırpmadan her şeyi görebileceğiniz şekilde attım. Umarım sizin için de eğlenceli bir video olmuştur. Çünkü ben bu şekilde Spike Rush oynarken çok eğleniyorum. Bu arada yorumlarda benim e-sporcu olmadığımı ve herkese H S atmak zorunda olmadığımı belirterek yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü e, millet beni e, Immortal'larla, Radiant'larla kıyaslıyor. E, her Valorant oynayan Immortal olmak zorunda değildir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Beni desteklemek için adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz ya da aşağıdaki ByNoGame linkinden bana bağış gönderebilirsiniz. Bu arada ByNoGame sponsorluğunda da on kişiye üç yüz Valorant Point veriyoruz. Bunun için de kanalıma gelmeniz yeterli. Oradaki videosunu da göreceksiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.